Merhaba arkadaşlar. Pelin merhaba desene.
Hadi merhaba.
Arkadaşlar şimdi biz Pelin'le bu videomuzda şöyle bir şey yaptık.
Canınız çekmesin göstermeyi.
Şimdi bu abur cuburlara çok sardığımız için aldığımız abur cuburları farklı farklı şeyleri deniyoruz. Şimdi bunu yeni gördük. Migros marka Donut Cake.
Bu en güzel renk.
Migros kendi markasını çıkartmış böyle. Bir saniye Pelin'cim. Bu çilekli, içinde iki tane var.
Tamam.
Bu da yine donut kes söyleyemedim kek. Bu da çikolatalı, iki tane var içinde. Bu da neydi bunun adı? Waffle cake. Şöyle çilekli waffle cake. Bu da Migros marka aynı zamanda.
Ver ver.
Şimdi biz böyle <coughs> Migros markanın donut ve waffle keklerini göstereceğiz burada.
Bir dakika.
Ne kadar bunların hepsi ne kadar tuttu arkadaşlar? O kadar uygun tuttu ki gerçekten 5 lira diyorum ama 5 lira bile değil. Ve 5 liraya bu kadar çok şey alabilirsiniz. Yani 4.90 tuttu hepsi aslında.
Anne. Anne, anne.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3, 4, 5, 6.
Tam 6 parça ve bunlar 5 lira tuttu.
Anne. Bak.
4.90 daha doğrusu. Pelin.
Şunları şöyle koyunca bunu da böyle koyunca.
Şimdi ben merak ediyorum. Biraz da dış görünüşlerini merak ediyorum. Açalım mı?
Bu küçük. Küçük kule. Bu da büyük kule.
Tamam, şimdi bir saniye. Önce şöyle, şimdi Alper ve Pelin için aldık.
Şundan bence başlayalım.
O yüzden ikişer tane hepsinden.
Şunu ben çok seviyorum.
Tamam, evet. Önce şu waffle keki açar mısın güzelce? Bir aç bakalım.
Nasıl açayım yani güzelce dediğim.
Güzelce aç. Böyle şekline falan bakalım. Ama tabii biz biraz poşetlerde şey yaptık. Ezdik sanırım.
Ezdim.
Şöyle anneciğim güzel aç. Şuradan.
Ha, ama ben öyle açamıyorum ki.
Güzelce.
Ben sadece böyle.
Migros'un kendi markası ve çok uygun gerçekten. Yani 5 liraya da abur cubur alabiliyormuşuz.
Babacık aç. <laughs> Açamıyorum ben.
Açsana Pelin'cim.
Öyle açmayı bile bilmiyorum.
Baba sen şunu güzelce bir açar mısın? Baba açsın en iyisi. Evet, iki tane çikolatalı donut, iki tane çilekli donut, iki tane çilekli waffle cake.
Bunların hepsi aynı. Şunlar aynı. Donut, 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 waffle cake.
Şimdi şekillerine bakacağız. Pelin şimdi çevir onu.
Yiyebilir miyim?
Bir çevir önce bir bakalım.
Al.
Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bence şekil itibariyle gayet güzel bir şekil. Bence Pelin'cim tadına da bakabilirsin.
Anne, anne, anne oyun oynayayım.
Pelin'cim inanamıyorum sana, onunla da mı? Bir ısırık at bakalım, çilekli mi?
Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada çilek
Çilekli. Yok.
şey var. Neydi? Ne marmelatı var.
Bak bak burada.
Tamam, bunu beğendik. Beğendin mi tadını?
Beğendim.
Tamam, bunu abine ayırıyorsun. Şu abinin. Pelin'cim, Zafer'cim bir de donut açar mısın? Şimdi Migros marka çilekli donut'ı yok, waffle'ı beğendik. Pelin beğendi. Şimdi bir de Migros marka çikolatalı donut'ı.
İki şey.
Şimdi çevir.
Anne bundan açmayacağım.
Onu da açacağız. Çevir. Önce tatlarına bakıyoruz çünkü. Çünkü biliyorsun kızım, önce bir çevirseydin keşke. Evet arkadaşlar, bu da çikolatalı donut'ımız. Pelin'cim. Pelin tadına bakarken babası şunu da açar mısın?
Yiyebilir miyim?
Ya da şunu.
Yiyebilir miyim?
Evet, bir de onun tadına bak, o nasıl?
Bunda hiçbir şey yokmuş gibi.
Nasıl hiçbir şey yokmuş gibi. <laughs>
Çikolata var. Güzelce.
Tamam, onu da bırakabilirsin. Şimdi Pelin'cim sıra çilekliye geçti. Gerçekten hiçbir şey yokmuş gibi dedi ve yarısını bitirdi.
<laughs> Ben yine de severim.
Çevir şimdi. Aa bak, bu pembe renk olarak çok güzel görünüyor. O biraz kırılmış çünkü yani üstüne poşetler gelmişti.
Şeyler abur burada.
Çileklinin tadına bak peki.
Ağır olanlar bunları.
Kırık olanını bence ısır.
Niye?
O zaten kırılmış ya, o yüzden daha fazla.
Evet, abimi bırakmayayım. <laughs>
Yok, abine diğerleri açılmamışlar abinin, canım benim. Sen şu an kendi yediklerin senin. Bakayım.
Aa,
Evet arkadaşlar, size göstermiş olduk.
bu da çilekli.
Şöyle
Bu.
Migros'un waffle keki çilekli, çilekli donut keki, çikolatalı donut keki. Şöyle bunlar açılmış. Şöyle gösterelim halleri.
Bununla bu aynı. Bununla bu aynı.
Ve bunlar da açılmamış halleri.
Bununla bu aynı.
Evet, yani ucuz Aburcubur bulabiliyoruz demek ki.
Kaymak karıştı.
Evet, biz bunları gerçekten 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parça ve ne kadar verdik? 4.90. 4.90 demeyeceğiz ama 5 diyeceğiz mecburen. 5 liraya Migros'tan ne alınabilir videosu olabilir bu. Değil mi? Pelin bitirdi galiba. <laughs> Evet arkadaşlar, hoşça kalın diyelim mi Pelin? Bence diyelim çünkü abininkilerini götürmek istiyorum yoksa.
İlk önce Sonra bay bay yapalım.
Öyle mi? Yedikten sonra. Peki ona bir puan ver. Puanlama yap o zaman. O çilekliye puanlama yap. Evet. Mesela 10 yok 10 değil. Pelin şimdi ona kadar biraz zorlanabilir.
Ön üzerine.
10 üzerinden verebilir misin? 5 üzerinden yapalım mı? Parmak olarak böyle. 5 üzerinden kaç veriyorsun? Yani 1 en düşük. 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. 5 de en yüksek. Kaç veriyorsun 5 üzerinden? 5 üzerinden 10 mu? Süper. Tamam. Yani Pelin çok beğendi herhalde.
Hayır, bunun bir tane daha.
Yani alır mısın? Daha ister misin mesela hani bundan? Canın ister mi?
Bundan ister çünkü bunların içinde hiçbir şey yok. Bunun var.
Tamam.
Ama bunlar büyük.
Ha, yalnız şunu söyleyeyim. Bu donutlar 85 kuruş. Şöyle ikili. Waffle 75 kuruş. Onu da belirtmiş olalım.
Biliyor musun? Şöyle. Bunun hem büyüğünde içinde bir şey vardı.
Çikolata var.
Evet.
Evet.
Ama bunlarda hiçbir şey yok.
Tamam, o zaman waffle'ı ye. Waffle'ı ye. Pelin evet, donut keklerin içinde sos olmayışını sevmedi galiba. Değil mi? Sos istiyorsun. Onların içinde sos yok.
Dur alıp da geleyim istiyorum.
Bakayım. Evet, sos yok içlerinde. Ama waffle kekimizin içinde sos bayağı yoğun var. Gerçekten de. Bence alınabilir ve fiyatı olarak çok uygun. Tamam mı Pelin'cim, başka bir şey göstermek istiyor musun? Kapatalım mı artık?
Şunu göstermek istiyorum.
Bence.
Bay bay, görüşürüz.
Hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun. Ve şuradaki bildirime basın.
Arkadaşlar, bundan sonraki videomuzda da Migros'un farklı bir jelibonunu bulduk. 2 tane. Onu çekeceğiz. Onu da izlemeyi unutmayın diğer videolarımızda.
Hem de bir de
Aburcubur videolarımız çok çok gelecektir.
şuradaki zil butonundan bas.
<laughs> Evet, doğru. Hoşça kalın.
Bay bay, görüşürüz. <laughs>